Bodrum'un Yalıkavak mahallesinde bölgedeki elektrik panosundaki arıza nedeniyle son günlerde sık sık yaşanan elektrik kesintileri esnafın tepkisini çekiyor. Kış aylarında su baskınları ile uğraşan Yalıkavak İş Merkezi esnafı son günlerde de elektrik kesintilerinden muzdarip. Esnafın iddiasına göre bölgede yapılan yol çalışmasının ardından son 2 haftadır günde birkaç kez giden elektrikler mağduriyete sebep oluyor. Esnaf, pandemi tedbirlerinin gevşetilmesi sonrası tam iş yapacakları zamanda elektrik kesintileriyle mücadele etmek zorunda kaldıklarını anlatıyor. Elektrikler kesilince işyerlerindeki müşterilerin terk ettiğini söyleyen esnaf, mağduriyetlerinden dolayı elektrik dağıtım firması hakkında suç duyurusunda bulunacağını ifade ediyor. Yalıkavak İş Merkezi esnaflarından Kerim Polat, bölgedeki elektrik panosunda şalterin sürekli attığını ve enerji kesintisinin bundan dolayı yaşandığını ifade ederek, "Pano kapalı olduğu için biz müdahale edemiyoruz. Elektrik dağıtım firmasını ara ki gelsinler. Dün akşam 1,5 saat elektrik kesintisi oldu. Tüm müşteriler gitti. Bizim zararımızı kim karşılayacak? En yoğun olmam gereken saatte müşteri oturtamıyorum. İncin top oynuyor. Kışın sel baskınlarıyla uğraşıyorduk. Yazında böyle elektrik kesintileriyle. Yetkilileri aradık. Talebiniz oluşturuldu diyor. Yok. Her yerin elektriği var, her yer cıvıl cıvıl ama bizim iş merkezimizin elektriği yok. Biz vergi vermiyor muyuz? Biz faturalarımızı yatırmıyor muyuz? Hepsini de yatırdık. Şimdi benim zararımı kim karşılayacak" diye konuştu.